Çok mutluyuz. Sebebi güney sınırlarımızda yeniden bir dizayn oluyor. Elhamdülillah. Müslümanlar sabırla, iğneyle kuyu kazdılar. 2013'te, 2014'te Hama'yı yerle bir ettiler. 2015'te Halep'i yerle bir ettiler. Varil bombalarıyla bombaladılar. Oradaki Sünni Müslümanları hapislere topladılar. Yollarda çukurlar kazdılar, kurşuna dizdiler. İran'ın Şii milisleri Suriye'de İsrailli teröristlere karşı göstermedikleri mukavemeti Sünni Müslümanlara gösterdiler. Rus uçakları Hama'yı öyle bir bombaladı ki varil bombalarıyla taş taş üstüne koymadılar. Oradaki insanlar evlerinden, yurtlarından çıktılar. Hatay'da bir kadın bana bir feryat etmişti. Günlerce kulaklarımda çınlatmıştı o. Ben ne yaptım dedi. Ben ömrümde hiç kimseye yüksek sesle konuşmamışım dedi. Kocamı öldürdüler, babamı öldürdüler, kardeşlerimi öldürdüler. 4 çocuğum vardı, ikisini öldürdüler. Bir tanesinin ayakları koptu ve ben dünyada hiçbir tane ne akrabam ne tanıdığım var ve 2 çocuk, bir tanesi de yarıya sakat, ortada kaldım. Ben dünyaya ne yapmıştım? Ne ettim dünyaya? Ben terörist miydim? Müslüman olduğum için mi bunları bana yaptılar diye o Hatay'da, Reyhanlı'da hastanede ziyaret ettiğim yaralı çocuğun annesinin bana feryadı vardı. Günlerce uyku uyumadım ben. O kadına nasıl cevap vereceğiz diye. O dönemlerde halen daha ay Suriyeliler buraya gelmesin muhabbetleri yapanlar bugün ama bir saniye şimdi orada bir mezhep savaşı da çıkmasın yani. Bu HTŞ terör örgütü değil mi? PYD terör örgütü değil miydi? PKK terör örgütü değil miydi? Haşdi Şabi terör örgütü değil miydi? Hizbullah'ın Şii milisleri terör örgütü değil miydi? Kendi halkını varil bombalarıyla bombalayan Esed terörist değil miydi? İran zalim değil miydi? Rusya hain değil miydi? O günlerde hiçbir şey söylemediniz. Şimdi mi aklınıza geldi? Şimdi o Suriye'nin kendi öz çocukları 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl eğitim aldılar. Tığ gibi oldular. 127 bin kişilik Özgür Suriye ordusu kuruldu. HTŞ'ye bak, bütün dünya seni terörist olarak görüyor. Oysa sen kendi topraklarını savunuyorsun. Topraklarını savunurken İslam'ın belirlemiş olduğu savaş kurallarının dışına çıkmayacaksın. İnsanlara dininden dolayı, dilinden dolayı, ırkından dolayı zarar vermeyeceksin. Mezhep ayrımına girmeyeceksin. Kadına dokunmayacaksın. Çocukları öldürmeyeceksin. Elinde silah olmayanı koruyacaksın dedi ona Türkiye. Yetiştirdi onları. Bugün bak adam Gazze'ye girdi. Bir seneyi geçti. Halen daha Gazze'den çıkamıyor. Dünyada elinde roketler var. Avrupa Birliği bütün para, silah, her türlü teçhizatla donattığı Ukrayna. Dünyanın süper güçlerinden bir tanesi Rusya. 1,5 senedir Ukrayna'da bir bataklığa girdiler, hareket edemiyorlar. Ama Türkiye'nin Yönetimindeki Özgür Suriye Ordusu ve rejim karşıtı Suriye'nin HTŞ grubu, adamlar 3 günde Halep, Hama, selamun aleyküm, yakında Humus. Oraya doğru gidiyorlar. Adamlar bombalanıyor Rus uçaklarıyla, İran uçaklarıyla. Kaçıyorlar bombadan. Sivil halk savaşçı değil, silah tutmayı bilmez. Sivil Suriye'nin Müslüman halkı savaştan kaçıyorlar. Güvenli bölgeye gelmeye çalışıyorlar. Bizim ülkemizde birileri kalkıyor. Vatanınızı savunsanıza, korkak, Avrupa'ya geçmeye çalışıyorsunuz. Kapağı Türkiye'ye atmaya çalışıyorsunuz. Memleketinizi savunsanıza. Bak biz Kurtuluş Savaşı esnasında harıl harıl savaştık. Siz de savaşsanıza memleketiniz için. Korkak mısınız? Tırsak mısınız? Dedikleri adamlar eğitimlerini aldılar. Bugün toprakları için savaşıyorlar. Aynı tipler Suriye'deki bu savaşan millete, askerlere diyor ki bunların hepsi terörist. Savaşmasa korkak, hain, vatan haini. Savaşırsa terörist. Ne istiyorsunuz lan siz? Ne yapacağız biz? Müslümanlar ne yapacaklar? Birisi bomba atmaya başlayınca oturup tahiyyatta bombayı mı bekleyeceğiz? Merdan Yanardağ, kendisi PKK terör örgütünün başı Abdullah Öcalan'ın bir filozof olduğunu, devamlı kitap okuduğunu, müthiş bir vizyona sahip olduğunu, PKK'nın kendisini çok iyi eğittiğini, yetiştirdiğini böyle televizyon ekranlarında söyledikten sonra gözaltına alınan, hapse atılan, kendisine ceza verilen ve ondan sonra da denetimli serbestlik mi diyorlar, dışarıda kalıyorsun, hapiste yatmıyorsun, öyle kurtulan bir tip. Halep Kalesi'ne Türk bayrağı çekilmiş, hangi hukuka göre çekiliyor? İslam hukukuna göre. Kendi öz yurdunuzu eğer bir terör grubu, işgalciler ele geçirmeye çalışırsa canınızı ortaya koyarak savaşın ve birlikteliğinizi, kardeşliğinizi belirtecek bir sancağın altında toplanın diyor İslam hukuku. Bölgede en güvenli sancak, en güvenli bayrak ay yıldızlı Türk bayrağı. Hangi hukuka göre? Allah'ın hukukuna göre, İslam hukukuna göre o bayrağı oraya çekip operasyon yapıyorlar. Bu çok büyük bir provokasyon. Cihatçı terör örgütlerin elindeki Türk bayrağı, bu kabul edilemez. Suriye'nin öz evlatları cihatçı terör örgütü oluyor. Rusların paralı askerleri Wagner Suriye'de katliam yaparken onlar terörist olmuyordu değil mi Merdan Yanardağ? İran'dan toparlanıp getirilen ismine Ebu Azrail, Azrail'in babası diye isim takan o Şii milisler Suriye topraklarına girip Suriye halkını kesip biçtikleri zaman terörist olmuyorlardı değil mi? Amerika'nın verdiği donla kıçını korumaya çalışan YPG, PKK'nın elemanları terör örgütü olmuyordu değil mi? Eğer Türkiye bir hamle yapıyor, Merdan Yanardağ da bundan rahatsız oluyor ve kudurup bağırmaya başlıyorsa anlayın ki Türkiye doğru yolda gidiyor. Referans burası abi. Bu Merdan Yanardağ tipliler eğer mutsuzsa anla ki düzgün iş yapıyoruz abi. Fatih Altaylı da diyor ki Türklerin çok sevdiği saçma görsel şölen düzenliyorlar. Halep Kalesi'ne Türk bayrağı falan asıyorlar. Ne oluyorsa bizim neyimize ise bizdeki ahmaklar da zil takıp oynuyorlar. Bir Türk bayrağının birilerinin bir tarafına bu kadar batacağını, Türk bayrağından birilerinin bu kadar rahatsız olacağını tahmin etmemiştik. Ama görüyoruz onu. Fatih Altaylı ve onun gibi tiplerin Türk bayrağından rahatsız olması gayet normaldir. Oraya Fransız bayrağı asıldığı zaman bu tipler rahatsız olmaz. O bölgede Amerikan bayraklarıyla cirit atarsa birileri bundan rahatsız olmazlar. Halep Kalesi'ne PKK terör örgütünün bayrağı asılırsa bundan rahatsız olmazlar. Ama ay yıldızlı bayrağı o kalede gördükleri zaman bunların tansiyonu çıkıyor, şakülleri bozuluyor, kimyası bozuluyor bunların. Bundan sonra oturup izleyeceksiniz. Bu milleti, bu devleti izleyeceksiniz. Her gün daha da fazla kuduracaksınız. Şirazeniz kayacak. Önümüzdeki süreçte senin ve senin zihniyetini taşıyanların bu ülkede söz hakkı olmayacak. Çünkü siz bu coğrafyanın çocuğu değilsiniz. Sizi kim getirdi, kim sizi burada bırakıp gitti bilmiyoruz. Ama siz bu coğrafyanın çocuğu değilsiniz. Siz bu coğrafyanın çocuğu olsanız ay yıldızlı bayraktan rahatsız olmazsınız. Dünyanın neresinde asılırsa asılsın ondan mutlu olursunuz. İçimizdeki ahmaklar da buna zil takıp oynuyorlar. Ne yapacaktık? Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asıldı diye oturup yas mı tutacağız? Saçma sapan ekranlardan senin gibi zırvalayacak mıyız? Ne yapacağız? Musavat Dervişoğlu. Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asılmış. Şimdi biz Halep'i aldık mı verdik mi? Musavat abi kurban olayım, mevzuyu iyi anla ya. Musavat Bey, mevzu al gülüm ver gülüm bir mevzu değil. Mevzu bölgemizi terörden temizlemek. Müslümanların daha fazla zulüm görmesine müsaade etmemek. 1000 yıllık coğrafyamızdaki hamilik ve abilik makamına yeniden oturmak. Şehit kanlarımızla suladığımız coğrafyalarla yeniden kucaklaşmak. Halep'te, Şam'da, Rakka'da, Lazkiye'de, Trablusgarp'ta, Kudüs'te, Yemen'de, Hicaz'da şehit olan büyüklerimizin boşuna şehit olmadığını bütün dünyaya yeniden göstermek. Bunu en iyi kendini milliyetçi olarak tanımlayan Sayın Musavat Dervişoğlu ve onun yanındaki arkadaşlarının anlaması lazım. Muhalefet yapın. Pazardaki pahalılıktan, enflasyondan, kredilerden, doların aldı verdisinden, bunun üzerinden istediğiniz muhalefeti yapın. Bu iç siyasettir, yapabilirsiniz. Ama söz konusu devletin adım atıyorsa muhalefet baltalarınızı kaldırın ortadan. Siz bu memleketin evlatları, bu memleketin ve ay yıldızlı bayrağın fedailerisiniz. Kendinizi öyle tanımlıyorsunuz. Yapmayın. Musavat Bey, şunu da söyleyeyim sana. Hiçbir seküler tip böyle cümle kuruyorsun diye sana oy vermez. Seni alkışlamaz. Şu anda o seküler tiplerin işine geliyor senin bu siyasetin, senin bu cümlelerin. İyi Parti'nin ortaya koymuş olduğu siyaset Cumhur İttifakı'na yara veriyor. Oradan milliyetçi kadrodan bir şeyler koparmaya çalışıyor diye şu anda sizi alkışlıyor, gaz veriyor size. Yapmayın. DEM Partili milletvekili ne diyor? Gülistan Kılıç Koçyiğit. Halep'e Türk bayrağı dikildi diye sevinenler var. Fatih Altaylı'nın kız kardeşi. Halep kimin toprağı? Halep kimin şehri? Türkiye Halep'i işgal mi etmek istiyor? Türkiye Suriye'yi işgal mi etmek istiyor?
Yok yok, sen mevzuyu hiç bilmiyorsun abla. Hakikaten öyle. Sen mevzudan bir habersin. Halep'in kimin toprağı olduğunu böyle ansiklopedileri çevir görürsün onu. Halep'in kimin şehri olduğunu öğrenmek istiyorsan Gaziantep'te tanıdığın dostun varsa ona alo de. De ki baba bu Halep nedir ya? Bu Halep kimin şehri? Bir sor bakayım Kilis'te, Antep'te, Urfa'da, Hatay'da o bölgedeki insanları bir ara. Bir ara orayı. Afrin nedir? Tel Abyad nedir? Bir bak orayı. Münbiç neye karşılıktır? Hama nereye düşer? Bir baksan oradan gösterirler. Bahar Feyzan. Sol tandanslı basının Devlet Bahçeli'yi çok abarttığını düşünüyorum. O yüzüklerden ülkücü camiada herkeste var. Bahçeli de onlardan biri. Musul'u, Halep'i bize mi bırakacaklar? Sen önce kendi enflasyonunu kontrol et. Senin kasanda paran yok. Filozof Bahar Feyzan. Tarihe not düşecek cümleler kuruyor Bahar Feyzan. Bu ülkede her şey unutulur. Bugün yaşadıklarımız da unutulur ama Bahar Feyzan'ın bu tespitleri, bu açıklamaları ebedi unutulmaz. Belki de önümüzdeki günlerde, yıllarda Bahar Feyzan'ın bu cümleleri böyle kartonlara, tabelalara basılıp duvarlara asılması lazım. Öyle tespitler yapıyor. Neredeydin sen abla ya? Biz aylardır, yıllardır seni bekliyoruz biz ya. Bir gel de bizi aydınlat, bize bir göster, bize akıl ver, bize yön ver. Biz çok zor durumdayız. İyi oldu geldiğin ya. Ne güzel açıklamalar ya. Ben şimdi burayı okudum, bir rahatladım ya. Dedim budur dedim ya. Budur. Bize böyle aydınlar lazım bize. Böyle tespitler, analizler. Kurban olayım ya.